Herkese merhaba. Bugün size 1978 sonunda gerçekleşen ve tüm dünyayı ayağa kaldıran bir olaydan bahsetmek istiyorum. Modern çağın en büyük toplu intihar eylemi sayılan ve 909 kişinin siyanürle ölümü sonucu tarihe Jonestown katliamı olarak geçer bu yaşananlar. Güney Amerika Guyana topraklarında gerçekleşen bu olaydaki tapınağın adı Mesih Havarileri Halklar Tapınağı ve lideri ise Jim Jones'tur. 1931 doğumlu Jones'un babası siyahi karşıtıdır. Daha küçük yaşta arkadaş edinmekte zorlanan ve sosyal olarak dışlanan Jones'un siyahilere ve dine sempatisinin bu dönemde başladığı bilinir. Siyahi arkadaşının eve gelmesine izin vermemesinin ardından babasıyla çok uzun yıllar konuşmadığını anlatır Jones. Küçük yaşta maymun satarak kilise yararına çalışmaya başlar. İlerleyen yıllarda ise mükemmel hitabet yeteneğiyle ve ırkçılık karşıtı tutumuyla 1955 yılında Amerika Indianapolis'te %70'ini siyahilerin oluşturduğu yeni bir dini hareketin adımını atar. Özellikle toplumdan dışlanmış, Afrika kökenli ve inançlı kişilerin güvenini kazanan Jones, kilisede vaazlar vermeye başlar. İnsanları mucizeleri olduğuna inandırır. Yaptığı şovlarda şifacılık gösterileriyle hastaları iyileştirdiğini iddia eder ve çaresiz insanları kandırarak kendine çeken Jones'un etrafı ateşe koşan pervaneler misali dolmaya başlar. Jones'u dinlemeye gelenlerin sayısı artarken insanlar tüm birikimlerini ve kazançlarını kiliseye bağışlar. Toplantılar sadece üyeler için ve kapalı gerçekleşir. 1975 yılında Jones, American Life dergisi sıralamasına göre ülkenin en seçkin 100 din adamı arasındadır. Güney Amerika Guyana'da bir şube kurulmasına karar verilir ve Jones, resmi adı Halklar Tapınağı Tarım Projesi olan Jonestown'u inşa etmeye başlar. Jim Jones kendi tabiriyle sosyalist cennetinin temellerini atar. Eşitlik sevdalısı, dışlanmış ve etkilenmiş yüzlerce kişi kasabayı elleriyle inşa etmeye başlar. Bu yerleşkede sadece Jones'un kullandığı merkezi bir hoparlör sistemi vardır. Böylece direktifleri ve konuşmaları herkese aynı anda ulaşır. Siyahi kardeşlerim, fakir kardeşlerim diye başladığı konuşmalarda hem bu dünya hem de öbür dünya için vaatlerde bulunur. Ve bir süre sonra kömür sakinlerinin dış dünya ile bağlantısı kopmaya başlar. Tamamen izole bir yaşam başlar Jonestown'da, tabii ki sınırlarını koruyan silahlı korumalar eşliğinde. Din ve ölüm takıntısı olduğu söylenen Jones'la intihar fikrinin empoze edildiği ve intihar provalarının yaptırıldığı bir döneme girer kasabalılar.
Geceleri uykularından uyandırılır, zehirli olduğu söylenen sıvıları içerek sadakat testine tabi tutulurlar. Jones'un dönüşüm adını verdiği inancına göre ise kendisi ve takipçileri hep beraber ölerek başka bir gezegene geçecek ve mutluluk içinde yaşayacaklardır. Dünyanın geri kalanı ile ilişkisini tamamen koparan kasabadaki bu sessizlik, tarikat üyelerinin bazılarının yakınlarının şikayetleri ve tapınaktan kaçmaya başlayanlarla tekrar hareketlenir. Mağdurların akrabalarının uğraşları sonucu insan hakları gerekçesiyle bir inceleme heyeti gönderilme kararı alınır. 1978 Kasım'da ABD Kongre üyesi Lee Ryan'ın başkanlığındaki bir tahkikat heyeti, NBC kamera ekibi ve tapınak mensuplarının şikayetçi akrabaları kasabaya gider. Ryan ve birlikte geldikleri ekip kasabaya ulaştıklarında tarikat üyelerinden 15 kişi onlarla birlikte geri dönmek istediklerini söyler. O gece Jim Jones bu grup için bir ziyafet hazırlatır ve ayrılmak isteyenlere karşı çıkılmaz. Ertesi gün ekip tarikattan ayrılmak isteyen bu 15 kişiyle birlikte uçaklarının bulunduğu havaalanına gittiğinde silahlı tarikat üyelerinin saldırısına uğrar. Ryan ve 4 kişi hayatını kaybeder. Jones bulunan kasetinde yaptığı konuşmada tarikata o gün bir saldırı olacağını ve hepsinin öldürüleceğini açıklar. Artık cinayetlerin de işin içine karıştığı o gün bir sona gider Jones. Üzüm aromalı ve siyanür katkılı içeceği içerek devrimci bir intihar eylemi düzenlenmesi gerektiğini anlatır. Bu açıklamalarından tedirgin olan ve korkan bazı tapınak mensupları ağlamaya başladığında şöyle söyler. Böyle ölüme gidilmez, şerefimizle ölmeliyiz. Ölmekten korkmayın. Ölüm yalnızca başka bir uçağa atlamak gibi bir şeydir ve dostumuzdur. Ses kaydının sonunda sözlerine şöyle son verir. Bizler intihar etmedik, bizler acımasız bir dünyanın şartlarını protesto etmek için devrimci bir intihar eylemi gerçekleştirdik. Yüzlerce mürit hiç tereddüt etmeden önce çocuklarını sonra kendilerini öldürür. Kaçmak isteyenler, itiraz edenler, ölmek istemeyenler diğer üyelerce intihara zorlanır ya da silahlarla vurularak öldürülür. 304'ü çocuk olmak üzere Jonestown sakinlerinden 909'u siyanür zehirlenmesinden ölür. Daha sonra pasaport sayılarından anlaşıldığı üzere kasabada 40 bebeğin dünyaya geldiği ortaya çıkar. Jim Jones bir şezlongda oturur halde kafasından vurulmuş olarak bulunur. Karısı da ölürken babalarının emrini duymazdan gelen ve o gün kasabada olmayan 3 oğlu hayatta kalır. Tarikat üyelerinden bazıları katliamdan kurtulmayı başarır. Kurtulanlardan biri ise 79 yaşında işitme engelli Grover Davis'tir. İntihar anonslarına tepki vermeyen ve uyuyakalan Davis'in hayatı o gün kurtulur. Eylemin gerçekleştiği gün Jonestown'da olmayan ya da kasaba sınırındaki silahlı güvenliği atlatmayı başaran 30 kadar üye katliamdan kurtulur.
İntihar mı yoksa katliam mı olduğu hala tartışılan bu olay, Jones'a göre ise insanlar arasındaki sınıf ve ırk farkını ortadan kaldırma girişimidir. Irkçılığa ve ayrımcılığa maruz kalmış, toplumdan soyutlanmış kişilerin hedef alındığı bu olay, kimilerine göre sosyal bir deneydir. Kimileri Jones'un bir ajan olduğunu söyler ya da insanların tamamının öldürüldüğü söylenir ve Amerika ölenlere otopsi yapmayarak konuyu kısa zamanda kapatmaya çalışır. Ve faciadan sonra Jim Jones'un cesedi yakılarak külleri Atlantik Okyanusu'na dökülür. Geçmişe bakıldığında fikirleri farklı, sonuçları aynı pek çok toplu intihar vakasının da olduğunu görebiliriz. Tarihteki benzer olaylardan bahsettiğim toplu intiharlar videosuna da göz atabilirsiniz. Belgesel, film ve müziklere konu olan bu toplu intihar eylemi tarihte yerini Jonestown katliamı olarak alır. Bazen yanlış bir şeye inanmak bir felaketi de kucaklamaktır aslında. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.